Evet, merhaba XS Gaming izleyicileri. İlk kez şimdi böyle bir şey yapıyorum. Görüntü yok, ses var. Zaten başlar başlamaz da fail oldum. İkinci denemem şu an. Şimdi neden video yok? Yani neden görüntü yok? Şu yüzden yok. Görüntüyü koyduğum zaman renderlanmada bir sorun çıkıyor. O yüzden bu şekilde hızlı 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 anlatacağım. Hemen hop. Koy götüne Rahman gitsin hesabı. Diğer kanala geçeceğiz. Şimdi YouTube bizim partnerliğimizi aldı biliyorsunuz. Reklam veremiyoruz. Hiçbir şekilde artık YouTube'a karşı bir güvenilirliğimiz kalmadı. Yani YouTube camiasında bir saygınlığımız gitti. Yani öyle söyleyeyim. Bu nedenle yeni bir kanala geçiyoruz. Yeni kanala geçerken de tabii sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Yani 2S Gaming adına bir şey olmuyor. 2S Gaming adı değişmiyor. Sadece kanal başka bir hesaptan yeniden şey yapacak. Yeni bir kanal, sıfırdan başlıyoruz. Ben onun gerekli işlemlerini yaptım. Çekiliş videosunu yükledim. Sizi bekliyoruz artık kanala. Kanalın linki şu an sağda solda bir yerlerde herhalde gözüküyordur. Şu an çıkmış olması lazım. Daha yeni. Tıklayın abi, çekilişe katılın. Çekilişin olaylarını biliyorsunuz zaten. Subscribe'la, videoyu like'la, adını yaz. Bu. Budur. Bu seferki çekilişe bir şey olmayacak. Hiç merak etmeyin. Tamamen güvenli bu seferki çekiliş. Öncekisi gibi sorun yaşamayacağız. Öyle işte. Hepinizi bekliyoruz yeni kanala. Yeni kanalda The 2S Gaming'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyerek iğrenç bir bitiriş yapmaya çalıştım. Bir daha hiç böyle bir şey denemeyeceğim. Her neyse. Bay bay. Bay bay lan.